AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Hasan Sert'in eşi Nuray Sert, Ankara'da Karşıyaka Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Nuray Sert için Karşıyaka Ahmet Efendi Camii'nde ikindi vakti düzenlenen cenaze törenine Sert'in ailesi ve yakınlarının yanı sıra Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin, Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım, AK Parti Grup Başkan Vekilleri Muhammet Emin Akbaşoğlu ve Abdülhamit Gül'le eski Bakan İsmet Yılmaz, AK Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Mücahit Yanılmaz, siyasiler ve milletvekilleri katılırken AK Parti Kayseri Milletvekili Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın cenaze işlemleriyle yakından ilgilendiği dikkat çekti. Nuray Sert'in cenazesi cenaze namazının ardından Karşıyaka Mezarlığı'na defnedildi.